Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hileli rekabetçiye devam ediyoruz. Ve anasını. Arkadaşlar bu arada kullandığım hile xhanger yazılım, açıklama kısmından bana güvenerek satın alabilirsiniz. Bugün dersteyken benim kafama bir soru takıldı. Amına koyayım, ben niye ban yemiyorum lan? O kadar belli ediyorum, şey yapıyorum. Bak ben en son bu oyunda ban yediğimde 700 gün önce falandı. CSGO'daydı daha oyun. O flash ne orospu. Bunu da yedim. Obez bir insan evladı olduğum için. Bilmeyenler vardır. Ben 550 kiloyum arkadaşlar. 550 kilo peak. Gençler çok kısa bölüyorum. Size bir çekilişten bahsedeceğim. Bir kişiye bir aylık, 5 kişiye 15 günlük, 10 kişiye bir günlük xhanger yazılım vereceğiz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup Instagram'dan beni takip edip yorumlara katıldım yazmanız yeterli olacaktır. Şimdi bir düşündüm böyle. Ben xhanger kullanıyorum ve koruması güzel. Bak bu seçkin hesap, ben bunu aylardır kullanıyorum. Bir yıl olacak inşallah bu Ağustos'ta, aynen Ağustos'ta bir yıl oluyor. Bu hesapta xhanger hariç hiçbir hile açmadım. Onu biliyorum. Aa dur. Bu oyunun sesi benim sesimi büyük ihtimal sıkıntıya sokuyor. O yüzden kısacağım biraz. Hadi Xhanger'ın VAC koruması güzel. O yüzden vac ban yemiyorum. Benim diğer videolarıma bir göz atın. Ne kadar belli ediyorum. Bu internal xhanger çıkmadan önce nasıl oynadığıma bir bakın. Tamam mı? Adamların anasını Legit. Legit. Aynen. Böyle seçkinde bir kere böyle sağlam belli etmiştim. 20 saat bekleme süresi yedim o kadar. Yine bir şey olmadı. Oğlum olmuyor lan. Ben yemiyorum lan ben bu oyunda. xhanger yerine farklı bir hile kullansaydım ne olacağını söyleyeyim mi size? 2-3 hafta oynayacaktım böyle. Oğlum amına koyayım. Dur dur gelme. Çık. Benim elim kolum yok arkadaşlar, kusura bakmayın. El ısıtmaya vaktim yok. Kusura bakmayın. Direkt videoya girdim. Öyle böyle. xhanger yerine farklı bir hile kullansaydım büyük ihtimal 2 hafta oynayıp üst üste bir ton rapor yiyip ban yiyecektim. O hile dedekt olacaktı.
Smoke arkası göstermeyen wallhack'ten olmaz demişti bir arkadaş. Şöyle, o benim kendi ayarım, o çamsa öyle. İstersem ebesinkinden görebiliyorum yani adamı. Beyler bu arada çekilişi ne zaman açıklayalım? Ya bence bu tatil süreci var ya bir haftalık okullar bayram tatili işte. Bence o zaman açıklayalım. Bir hafta rahat rahat oynayın. Benim şahsi görüşüm bu. Siz ne zaman istiyorsunuz yine bir yorumlara yazın. Bence bayram tatilinde açıklayalım. Nasıl ya? Bir de benim katıl butonu falan filan fistan açıldı. Orada bir dakika. Katılı özel hile ayarlarım videosu çekeceğim. O kadar. Videolara reklam koymayı şu anlık düşünmüyorum. Denemek için birkaç tane videoya koyarım büyük ihtimal. Maçta 4-4 a**ayım bak. Böyle uzun süren maçlardan nefret ediyorum. Ne oldu lan ona? Yamuldu. Bombamız dışarıda. Neyse. Bir de öyle sizin kafanızda, aklınızda varsa böyle video fikirleri bir yazın be. Hadi oğlum, video fikri bulamıyorum. Arkam geldi. Ses aldım. Tamam. B'ye gidip vuracağım ben. Beni bağlamaz. B'de adam varsa ne yapacağız? Umarım yoktur. Bak burada olduğum o kadar belli ki. Ananı sik. Aa kazandık lan. Çözemez. Kiti var mı? Var. Aman wallhack ayarını değiştirmek zorunda kaldım. Yani böyle direkt fulllemek zorunda kaldım. Böyle boktan bir ayar oldu. Ama neyse, baba yine oynamaya devam. Ya ben wallhack işte bu yüzden kötü. Sade Champs oynayın oğlum bak. Vallahi oyunun zaten hitboxları bozuk. Oğlum. Helal lan bana.
Oros. Enayi lan bu. Galil mi? Yine B'deler. B mi A mı? Ben site'ları karıştırıyorum burada. Sıkıldım diye noob gireyim dedim. Evet, bazen bazı arkadaşlara şok yaşatmanız gerek. Ya oğlum bu Galil aşkı ne sizde lan? Tamam, onun altındasın. Infonu da aldım senin Bremen. Bremen. Ananı var ya. Ya şöyle sikko sikko flash kullanan çocukları. Bak gerçekten nefret ediyorum sizden. Senin silahın neydi? SSG mi kullanıyordun? Harbi. Şu SSG'yi alabilir miyim? Oros. Yat aşağıya. Kanka siktir ol git orospu çocuğu, hile lan bu. Geek ananı izleme. Bunun çocuğu. Salak lan bu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.